Bir Ufak Hayal Et, herkese merhabalar der. Bugün okuyacağımız kitap Harper Lee'den Bülbülü Öldürmek. Şimdi kitaba başlamadan önce kısa bir bilgi vermek istiyorum. Çünkü bana kalırsa kitap bir miktar karışık başlıyor. Ben de bu karışıklığı en aza indirmek istiyorum. Öncelikle kitabın ırkçılığı küçük bir kız çocuğun gözünden anlattığını duymuşsunuzdur. Bu küçük anlatıcımızın adı ise Jean Louise Finch. Namı diğer Scott, kitap boyunca altı ile dokuz yaş arasındaki anılarını anlatacak. İlk sayfadan da kendisinden dört yaş büyük abisi Jem'in kolunun kırıldığını öğreniyoruz. Ve olaylar üç yıl evveline gidip bu olayın sebebine iniyor. Ama ilk başta Scott bize biraz karışık yoldan aile geçmişten bahsedecek. Şimdi bunları cebimizde tutup kitaba başlayabiliriz. Herkese keyifli dinlemeler. Birinci kısım, Bölüm bir. Jem kolu tam dirseğinden fena halde kırıldığında aşağı yukarı on üç yaşındaydı. Kolu iyileşip de bir daha asla futbol oynayamama korkusundan kurtulduğunda abim bu sakatlığı neredeyse hiç hatırlamaz olmuştu. Sol kolu sağ koluna göre biraz kısaydı. Ayakta durur ya da yürürken elin üstü bacağıyla dik açı yapar, başparmağı da bacağına paralel dururdu. Hiç umursadığı yoktu. Pas verebiliyor, topa yere düşmeden önce vurabiliyordu ya, bu ona yetiyordu. Olayın üzerinden geriye dönüp olanları gözden geçirebileceğimiz kadar zaman geçtikten sonra ara sıra bu kazaya nelerin yol açtığını tartışmaya başladık. Ben her şeyi Evil'ların başlattığını iddia ederdim. Ama benden dört yaş büyük olan Jem çok daha öncesinden başladığını söylerdi. Onun dediğine göre dil buraya geldiği zaman başlamış her şey. Radley denen o öcüyü evden dışarı çıkarma düşüncesini ortaya attığı zaman. Konuya daha geniş bir açıdan bakacak olursak aslında her şeyin Andrew Jackson'la başladığını söylüyordum Jem'e. General Jackson Cree yerlerini topraklarından sürmeseydi Simon Finch asla Alabama'ya gelmeyecekti. O gelmeseydi acaba biz nerede olacaktık? Aramızdaki anlaşmazlıkları yumruklaşarak çözme yaşını çoktan geçmiştik. O yüzden Atticus'a danıştık. Babam ikimizin de haklı olduğunu söyledi. Güneyli ailemizin bazı üyelerinin en çok üzüldüğü şey Hastings Savaşı'nda iki tarafta da adı kayıtlara geçmiş atalarımızın bulunmamasıydı. Bizim yalnızca Simon Finch'imiz vardı. Pintiliği sofuluğunu geride bırakan Cornwall'lu kürk avcısı bir eczacı. Simon, İngiltere'de kendilerine Metodist diyen kişilerin liberal kardeşleri tarafından zulme uğramasından rahatsız olmuş, kendisini Metodist olarak nitelediği için Atlantik'i aşarak Philadelphia'ya gelmiş. Daha sonra Jamaika'ya, oradan Mobile'a, oradan da Saint Stephens'a gitmişti. John Wesley'in alırken ve satarken fazla sözcük kullanmakla ilgili eleştirilerini unutmayan Simon, eczacılık yaparken yükünü tutmuş ama bu arada şeytana uyup altından yapılma, pahalı şeyler takmak gibi Tanrı'nın hoşuna gitmeyeceğini bildiği şeyler yapma korkusunu yaşamıştı.
Böylece Simon, hocasının insanları birer taşınır malmış gibi satın alma konusundaki özdeyişini unutup üç köle satın almış ve onların yardımıyla Saint Stephens'ın altı yedi kilometre kuzeyinde Alabama Irmağı'nın kıyılarında kendine bir çiftlik kurmuştu. Saint Stephens'a sadece bir kez dönmüş. Oradan kendisine bir kadın almış, o kadınla birlikte kızlarına kadar uzanan bir ailesi olmuştu. Simon çok uzun yıllar yaşayıp zengin biri olarak öldü. Finch arazisi olarak anılan Simon'ın çiftliğinde kalmak ve hayatlarını pamuk yetiştiriciliğiyle kazanmak ailenin erkekleri için bir gelenekti. Kendi kendine yeterli bir yerdi burası. Çevredeki imparatorluklarla karşılaştırıldığında gösterişsizdi. Ama arazide buz, un, giyim eşyası gibi şeyler dışında yaşamak için gerekli her şey üretiliyordu. O üretilmeyen şeyler de ırmak gemileriyle Mobile'dan geliyordu. Simon olsa kuzey ile güney arasındaki anlaşmazlığı torunlarının toprak dışında her şeylerini kaybetmelerine yol açtığı için öfkeyle karşılardı. Fakat ailemizde toprağa bağlı kalma geleneği ta yirminci yüzyıl ortalarına kadar babam Atticus Finch hukuk okumak üzere Montgomery'e, küçük erkek kardeşi ise tıp okumak üzere Boston'a gidinceye kadar sürmüştü. Araziden ayrılmayan tek Finch kız kardeşleri Alexandra'ydı. Suskun bir adamla evlenmişti. Adam bütün gün ırmak kıyısında bir hamakta yatar, acaba alabalık oltalarım ne durumda diye düşünürdü. Babam baroya kabul edildiği zaman Maycomb'a dönüp avukatlık yapmaya başladı. Araziden otuz kilometre kadar uzakta olan Maycomb, Maycomb ilçesinin resmi merkeziydi. Atticus Finch'in adliye binasındaki odasında bir şapka askısı, bir tükürük okkası, bir dama tahtası ve gıcır gıcır bir Alabama yönetmeliği dışında pek bir şey yoktu. İlk iki müşterisi Maycomb ilçe hapishanesine asılan son iki kişiydi. Atticus onları Amerika'nın cömertliğinden yararlanıp ikinci dereceden cinayeti kabul ederek canlarını kurtarmaya razı etmeye çalışmıştı ama onlar birer Haverford'tu. Maycomb ilçesinde Haverford demek budala demekti. Haverford'lar Maycomb'un biricik demircisini bir katırı alıkoyduğu şeklindeki yanlış bir iddia yüzünden hem de üç tanığın gözü önünde öldürecek, sonra da o çocuğunun belayı kendisini davet ettiğini iddia etmenin iyi bir savunma olduğunu düşünecek kadar mantıksızdılar. Birinci derece cinayetten suçlu olmadıklarını iddia etmekte direnmişler. Sonuçta da Atticus'un müşterileri bu dünyayı terk ederken yanlarında hazır bulunmak dışında yapabileceği bir şey kalmamıştı. Belki de babamın ceza hukuku uygulamalarına karşı duyduğu derin nefretin kökeninde bu olay yatıyordu. Maycomb'daki ilk beş yılında Atticus her şeyden çok ekonomiyle ilgilenmiş. Daha sonra yıllarca kazancını erkek kardeşinin eğitimine yatırmıştı. John Hale Finch babamdan on yaş küçüktü. Pamuk yetiştirmenin zahmete değmediği bir zamanda tıp okumak istemişti ama Jack amcayı hayatını kazanacak hale getirmek için elinden geleni yaptıktan sonra Atticus hukukçu olarak epey bir para kazandı. Maycomb'u seviyordu. Kendisi de Maycomb'da doğmuş ve büyümüştü. O insanları, insanlar da onu tanıyordu. Simon Finch'in çalışkanlığı sayesinde Atticus ya kan bağı ya da evlilik yoluyla neredeyse kasabadaki her aileyle hısımdı.
Maycomb eski bir kasabaydı ama ben onu tanıdığımda eski ve yorgun bir kasabaydı. Yağmurlu havalarda sokaklardaki kırmızı toprak sulu çamura dönüşürdü. Kaldırımlardan otlar çıkar, meydandaki adliye binası bel verirdi. Nedense eskiden hava daha sıcaktı. Bir yaz günü siyah bir köpek soluk almakta zorlanır. Hover arabalarına koşulmuş bir deri bir kemik katırlar meydandaki meşelerin bunaltıcı gölgesinde kuyruklarıyla sinekleri kovardı. Erkeklerin kaskatı kolalı yakaları sabah saat daha dokuz olmadan dikliğini kaybederdi. Kadınlar öğleden önce ve saat üç uykusundan sonra banyo yapar, gece olduğunda ise terler, pudra şekeri kaplı o güzelim yumuşacık kekleri andırırlardı. O zamanlar insanlar yavaş hareket ederdi. Salına salına meydanın bir tarafından karşı tarafına geçer, meydanın çevresindeki dükkanlara salına salına girer çıkar. Hiç acele etmezlerdi. Bir gün yirmi dört saatti ama sanki daha uzunmuş gibiydi. Acele etmeye gerek duyulmazdı çünkü gidecek bir yer yoktu. Ne satın alınacak bir şey vardı ne de satın almak için para. Maycomb ilçesi sınırları dışında görülecek bir şey de yoktu. Ama bazı insanlar için o dönem belli belirsiz bir iyimserlik dönemiydi. Maycomb'a son günlerde korkudan başka korkacağı bir şeyin olmadığı söylenmişti. Biz, yani Atticus, Jem ve ben, aşçımız Calpurnia ile birlikte kasabanın başlıca yerleşim bölgesi olan ana caddede oturuyorduk. Jem ve ben babamızdan memnunduk. Bizimle oynuyor, bize kitap okuyor, bize kibar ve tarafsız davranıyordu. Calpurnia derseniz farklı bir şeydi. Bir deri bir kemikti. Uzağı göremezdi. Gözlerini kısarak bakardı. Elleri kürek gibiydi. Çok da sertti. Her zaman beni mutfaktan kovar. Jem'in benden büyük olduğunu bildiği halde neden Jem gibi uslu olmadığımı sorar. Daha eve dönmeye hazır olmadığım bir saatte beni eve çağırırdı. Aramızda destansı ve tek yanlı bir savaş vardı. Bu savaşı her zaman Calpurnia kazanırdı. Bunun en temel nedeni de Atticus'un her zaman onun tarafını tutmasıydı. Calpurnia, Jem'in doğumundan beri bizim yanımızdaydı. Aklım erdi ereli onun baskıcı varlığını hissediyordum. Annemiz ben iki yaşındayken ölmüştü. Bu yüzden onun yokluğunu hiç hissetmezdim. Montgomery'liydi, Graham'ların kızıydı. Atticus onunla eyalet yasama meclisine ilk kez seçildiği zaman tanışmıştı. O zamanlar orta yaşlı bir adamdı. Annem ise ondan on beş yaş küçüktü. Jem onların evliliklerinin ilk yılının ürünüydü. Dört yıl sonra ben doğmuştum. İki yıl sonra da annemiz ani bir kalp krizinden ölmüştü. Ailesinde bu tür ölümler varmış. Öyle diyorlardı. Ben annemi özlemiyordum ama galiba Jem özlüyordu. Annemi çok iyi hatırlıyordu. Bazen oyun oynarken birden uzun uzun iç geçirir, bırakıp gider, araba garajının arkasında tek başına oynardı. Böyle zamanlarda en iyisi onu rahatsız etmemekti. Bunu bilirdim.
Ben neredeyse altı yaşıma, Jem de yaklaşık on yaşına geldiğinde yazları özgürlük alanımızın sınırları Calpurnia'nın sesinin duyulma mesafesine göre çizilmişti. Kuzey yönde iki ev ötedeki Bayan Henry Lafayette Dupose'un, güney yönde ise Radley'lerin evine dayanıyordu. Bu sınırları aşma dürtüsüne asla kapılmazdık. Radley'lerin evinde oturan o bilinmeyen varlığın adını duymak bile günlerce uslu durmamız için yeterdi. Bayan Dupose ise düpedüz bir felaketti. Dil'in bize geldiği yazdı. Sabahın erken saatlerinde arka bahçede Jem ile her günkü gibi oyun oynamaya hazırlanırken bitişik komşumuz Bayan Rachel Haverford'un lahana ekili bahçesinden gelen bir ses duyduk. Yavru köpek olabileceğini düşünerek tel çitin yanına gittik. Bayan Rachel'ın teriyerini göreceğimizi sanıyorduk ama yere oturmuş bize bakan birini gördük. Otururken lahanalarla aynı boydaydı. Ona öylece bakıyorduk. Sonunda konuştu. Merhaba. Sana da merhaba dedi Jem nazikçe. Adım Charles Baker Harris dedi oğlan. Okuma biliyorum. Biliyorsan ne olmuş dedim ben. Okuma bildiğimi bilmek isteyebileceğinizi düşündüm. O kadar. Okutmak istediğiniz bir şey varsa okurum. Sen kaç yaşındasın diye sordu Jem. Dört buçuk mu? Yedi yaşıma basacağım. Ha o zaman başka dedi Jem ve baş parmağıyla beni gösterdi. Şu var ya doğduğu günden beri okuyor. Henüz okula bile başlamadı. Sen hiç yedi yaşına basacak gibi görünmüyorsun. Çok çelimsizsin. Kendim küçüğüm ama yaşım büyük. Ona daha iyi bakabilmek için Jem saçlarını geriye itti. Buraya gelsene Charles Baker Harris dedi. Vay be ne biçim ad. Seninkinden daha komik değil. Rachel teyzem senin adının Jeremy Atticus Finch olduğunu söylüyor. Jem suratını astı. Ama ben büyüğüm. Adım boyumdan büyük değil. Eminim seninki bir karış büyüktür. Herkes bana Dil der dedi Dil. Çitin altından geçmeye çalışıyordu. Altından geçmeye çalışacağına üstünden geçsene dedim ben. Nerelisin? Dil, Mississippi'nin Meridian kentindendi. Yazı teyzesi Bayan Rachel'ın yanında geçiriyordu. Bundan sonra yazları Maycomb'a gelecekti. Aslen Maycomb'luydu. Annesi Meridian'da bir fotoğrafçının yanında çalışıyordu. Dil'in fotoğrafı ile güzel çocuk yarışmasına katılmış, beş dolar kazanmıştı. Kazandığı beş doları da Dil'e vermişti. Dil de o beş dolarla yirmi kere sinemaya gitmişti. Burada sinema yok. Bazen adliye binasında İsa ile ilgili filmler oluyor dedi Cem. İyi bir şey izledin mi hiç? Dil Dracula'yı izlemişti. Bundan etkilenen Jem ona saygı duymaya başladı. Bize de anlatsana dedi. Antika bir çocuktu şu Dil. Gömleğine düğmelenmiş mavi keten bir şort giyiyordu. Saçları kar gibi bembeyaz ve kas tüyü gibi kafasına yapışıktı. Benden bir yaş büyüktü ama ben ondan çok uzundum. Bize o eski öyküyü anlatırken gözleri bir parlıyor bir kararıyordu. Aniden ve neşeyle gülüyordu. Alnının tam ortasındaki dana yalamış gibi dik duran saçlarını çekiştirme alışkanlığı vardı. Dil sonunda Dracula'yı anlatmayı bitirince Jem, Dil'in anlatışına bakılırsa film sen kitaptan daha iyi dedi. Ben de Dil'e babasının nerede olduğunu sordum. Hiç babandan söz etmedin dedim. Babam yok ki. Öldü mü? Yo. Ölmediyse babam var demektir, öyle değil mi? Dil'in yüzü kızardı. Jem de bana susmamı söyledi. Bu demekti ki Dil'i incelemiş, kabul edilir bulmuştu. O günden sonra o yazı her zamanki gibi mutluluk içinde geçirdik.
Her zamanki mutluluk şu demekti. Arka bahçedeki kocaman iki tesbih ağacının arasına kurulmuş ağaç evi düzelttik. Oliver Opdyke'in, Victor Appleton'ın ve Edgar Rice Burroughs'un yapıtlarından uyarlanmış tiyatro eserleri listemizdeki oyunları eksiksiz tamamladık. Dill'in aramıza katılması bu bakımdan iyi oldu. Daha önce benim oynamak zorunda kaldığım rolleri üstlendi. Tarzan'da maymun rolü ona verildi. The Rover Boys'ta Bay Crabtree olmuştu, Tom Swift'te Bay Damon. Böylece bir cep sihirbazından farksız Dill'i tanımıştık. Kafası garip planlarla, acayip özlemlerle, tuhaf tuhaf düşüncelerle dolu oğlanı. Ama Ağustos sonuna doğru kim bilir kaç kez tekrarladığımız için listemizdeki oyunlar yavanlaşmıştı. İşte tam o günlerde Dill bize bir öneride bulundu. Radley denen oyuncuyu evinden dışarı çıkmaya zorlamalıydık. Dill'in aklı fikri Radley'lerin evindeydi. Yaptığımız onca açıklama, uyarı ona vız geliyordu. Ayın çekim gücüne sular nasıl karşı koyamazsa o da o evin çekim gücüne karşı koyamıyor. Ama ancak köşe başındaki elektrik direğinin yanına kadar gidiyor. Daha fazla yaklaşmayı göze alamıyordu. Radley'lerin evi bizim evin ilerisinde doksan derecelik bir dönemecin çıkıntısı içine yerleştirilmiş bir evdi. Güney yönünde yürüyünce evin verandası karşınıza çıkardı. Kaldırım kıvrılır, o parseli izlerdi. Alçak boylu bir evdi. Bir zamanlar genişçe bir ön verandası ve yeşil panjurları olan bu ev beyaz boyalıydı ama artık çevresindeki arduvaz grisi avlunun rengini almıştı. Yağmurdan çürümüş çatı padavraları verandanın solluklarının üstüne sarkmıştı. Meşe ağaçları gün ışığını engelliyordu. Sarhoş gibi iki yanı sallanan bir çit kazığı kalıntısı ön avluda nöbet tutmaktaydı. Hiç süpürge yüzü görmemiş toprak avlu ottan geçilmiyordu. İçeride kötü bir hayalet yaşamaktaydı. İnsanlar öyle birinin var olduğunu söylüyordu ama Jem'le ikimiz onu hiç görmemiştik. Onun geceleri ay yükseldiğinde dışarı çıktığını, pencerelerden evleri gözetlediğini söylüyorlardı. Açelyaların soğuktan donmasının sebebi onun çiçeklerin üzerine nefesini üflemesiydi. Maycomb'da sinsice işlenen her türlü suç onun marifetiydi. Bir keresinde kasabada geceleri peş peşe meydana gelen bir takım ürkütücü olaylar yüzünden büyük bir korku yaşanmıştı. İnsanların tavukları ve evcil hayvanları sakat bırakılıyordu. Bunların sorumlusu Deli Adi'ydi. Sonunda Barker girdabında boğulmuştu ama herkesin aklı hala Radley'lerin evindeydi. İlk kuşkularını bir kenara bırakmak istemiyorlardı. Bir zenci geceleyin asla Radley'lerin evinin önünden geçmez. Yolunu değiştirir, karşı kaldırımdan ıslık çala çala yürürdü. Kasaba okulunun bahçesi Radley'lerin arazisinin arka tarafına bitişikti. Radley'lerin tavuklarının bulunduğu avludaki uzun pekan cevizi ağaçlarının meyveleri okul bahçesine dökülür ama çocuklar cevizlere dokunmazdı. Radley'lerin cevizlerini yerseniz ölürdünüz. Beyzbol topunuzu Radley'lerin avlusuna kaçırırsanız en iyisi onu unutmaktır. Topunuzu soramazsınız.
O evde mutsuzluk Cem'le ikimiz doğmadan yıllar önce başlamıştı. Radley'ler kasabada sevilen insanlardı ancak kendi içlerine kapanmak gibi Maycomb'da asla bağışlanmayacak bir şey yaptılar. Maycomb'un başlıca etkinliğine katılmayıp kiliseye gitmediler, ibadetlerini evde yaptılar. Bayan Radley öğleden önce kahve içmek için karşı komşularına pek ender giderdi ve kuşkusuz hiçbir dini toplantıya da katılmazdı. Bay Radley her sabah saat on bir buçukta kasabaya iner ve saat tam on ikide dönerdi. Bazen elinde bir kese kağıdı olurdu. Komşular da kese kağıdında bazı bakkaliye ürünleri vardır herhalde diye düşünürdü. Yaşlı Bay Radley'in hayatını nasıl kazandığını ben hiç bilmiyordum. Jem kaldırım mühendisi olduğunu söylüyordu. Aylak geziyor demenin kibarcasıydı bu ama Bay Radley'in karısı ve iki oğluyla birlikte ne zamandan beri burada yaşadığını hatırlayan yoktu. Pazar günleri Radley'lerin evlerinin kapıları ve panjurları kapalı olurdu. Maycomb'ların yabancısı olduğu bir şeydi bu da. Kapıların kapalı olması hastalık ya da soğuk anlamına gelirdi. Bütün günlerden farklı olarak pazar günü öğleden sonraları resmi ziyaret günüydü. Kadınlar korselerini, erkekler paltolarını, çocuklar da ayakkabılarını giyerdi. Ama bir pazar günü öğleden sonra Radley'lerin ön basamaklarından çıkıp evde misiniz diye seslenmek komşuların hiç yapmadıkları bir şeydi. Radley'lerin tel kapıları da yoktu. Eskiden var mıydı diye bir keresinde Atticus'a sordum. Atticus vardı dedi ama ben doğmadan önceymiş bu. Mahalledeki efsaneye göre Radley'lerin küçük oğlu daha yirmisine gelmeden ülkenin kuzey bölgesinde yaşayan çok büyük, anlaşılması zor bir kabile olan Old Sarımlı Cunningham'lardan bazılarıyla tanışmış ve onlarla birlikte Maycomb'ların hiç görmediği çete gibi bir şey kurmuşlar. Fazla bir şey yaptıkları yokmuş ama yaptıkları şeyler kasabada tartışma yaratmalarına ve üç vaiz kürsüsünden açıkça uyarılmalarına yetmiş. Berber dükkanının oralarda dolaşıyor, pazar günleri otobüsle Abbottsville'a sinemaya gidiyorlar, ilçenin ırmak kıyısındaki kumarhanelerde, Dew Drop Inn and Fishing Camp'te danslı partilere katılıyorlar ve ev yapımı viski deniyorlarmış. Maycomb'da hiç kimse Bay Radley'e oğlunun yanlış insanlarla dolaştığını söylemeye cesaret edemiyormuş. Bir gece iyice kafayı bulan oğlanlar ödünç aldıkları külüstür bir arabayı geri geri sürerek meydanda dolaşmışlar. Onları tutuklamak isteyen Maycomb'un eski mübaşiri Bay Connor'a direnmişler ve onu adliyenin ek binasına kilitlemişler. Kasabalılar bu konuya seyirci kalmamaya karar vermiş. Bay Connor oğlanların hepsini tanıdığını söylemiş. Bunu onların yanına bırakmamakta kararlıymış. Böylece vesayet mahkemesi yargıcının karşısına çıkarılmışlar. Ahlaka aykırı davranmakla, huzuru bozmakla, saldırıp darp etmekle, bir kadın huzurunda ve onun duyacağı şekilde küfürlü ve edepsiz bir dil kullanmakla suçlanıyorlarmış. Yargıç Bay Connor'a son suçlamanın nedenini sormuş. Bay Connor da oğlanların çok yüksek sesle küfrettiklerini, Maycomb'un bütün kadınların küfürleri duyduğundan emin olduğunu söylemiş.
Yargıç oğlanları Eyalet Endüstri Meslek Lisesi'ne göndermeye karar vermiş. Oğlanlar bazen sırf doğru dürüst yemek yiyebilecekleri ve barınacakları bir yer olduğu için oraya gönderilirmiş. Orası hapishane değilmiş. Oraya gitmenin aşağılayıcı bir yanı yokmuş. Ama Bay Radley o kanıda değilmiş. Yargıcın Arthur'u serbest bırakmasını istemiş. Bırakırsa onun bir daha sorun çıkarmaması için elinden geleni yapacakmış. Bay Radley'nin sözün eri olduğunu bilen yargıç kendisinden isteneni seve seve yapmış. Öteki çocuklar Endüstri Meslek Lisesi'ne gitmişler. Bu eyalette alınabilecek en iyi orta öğrenimi almışlar. İçlerinden biri sonunda Auburn'daki mühendislik okuluna kapağı atmış. Radley'lerin evinin pazar günleri kapanan kapısı hafta içi de kapanmış. Radley'lerin oğlu on beş yıl ortalıkta görünmemiş. Ama Jem'in hayal meyal hatırladığına göre bir gün gelmiş, Öcü Radley ile ilgili bir haber duyulmuş. Onu görenler olmuş ama Jem görmemiş. Jem'in dediğine göre Atticus Radley'ler konusunda pek konuşmazmış. Ne zaman Jem bir soru sorsa Atticus'un tek yanıtı ona kendi işine bakmasını söylemek oluyormuş. Radley'ler de kendi işlerine bakmalıymış. Buna hakları varmış. Ama o olay üzerine Jem'in dediğine göre Atticus başını iki yana sallayıp
"Hımm, hımm" demiş.
Yani Jem ne öğrendiyse komşumuz Stephanie Crawford cadısından öğrenmiş. Kadın her şeyi bildiğini söylüyormuş. Stephanie'ye göre Öcü Radley salonda oturmuş, defterine yapıştırmak üzere Maycomb Tribune dergisinden bir şeyler kesmekteymiş. İçeri babası girmiş. Bay Radley oğlunun yanından geçerken oğlu elindeki makası babasının bacağına saplamış. Sonra kanlı makası pantolonuna silerek işine devam etmiş. Bayan Radley sokağa fırlamış. Arthur hepimizi öldürecek diye bağırıyormuş. Ama Şerif geldiğinde Öcü halen salonda oturmuş, gazeteden bir şeyler kesiyormuş. O zamanlar oğlan otuz üç yaşındaymış. Bayan Stephanie'nin dediğine göre oğlanın bir süre Tuscaloosa'da kalmasının iyi olabileceğini söyleyenlere Bay Radley, hiçbir Radley'nin akıl hastanesine giremeyeceği yanıtını vermiş. Oğlu deli falan değilmiş. Yalnızca bazen sinirli oluyormuş. Bay Radley onun içeriye tıkılmasına karşı olmadığını kabul ediyormuş ancak oğlunun herhangi bir şeyle suçlanmaması konusunda ısrarcıymış. O bir suçlu değilmiş. Şerif onu zencilerle birlikte içeriye tıkmaya cesaret edememiş, adliye binasının bodrumuna kapatmış. Öcü Radley'in ne zaman serbest kalıp eve döndüğünü Jem tam hatırlamıyordu ama Bayan Stephanie Crawford'un dediğine göre belediye meclisi üyelerinin bazıları Bay Radley'e gidip oğlunu oradan çıkarmazsa çocukcağızın nemden dolayı küflenip öleceğini söylemişler. Üstüne üstlük oğlan sonsuza kadar kamu parası yiyerek yaşayamazmış. Bay Radley oğlanın bir daha ortalıkta görünmemesi için onu neyle korkutmuştu kimse bilmiyordu. Ama Jem, Bay Radley'nin çoğu zaman onu yatağa zincirlediği kanısındaydı. Atticus buna katılmıyordu. Böyle bir şey yoktu. İnsanları birer hayalete dönüştürmenin başka yolları vardı.
Ara sıra Bayan Radley'i ön kapıyı açıp verandanın ucuna kadar yürür, tesbih çiçeklerini sularken gördüğümü hatırlıyorum. Ama Jem'le ikimiz Bay Radley'i kasabaya gidip dönerken her gün görürdük. Sıska bir adamdı, bir deri bir kemikti. Gözleri renksizdi. O kadar renksizdi ki hiç ışık yansıtmıyordu. Elmacık kemikleri çıkık, ağzı büyük, üst dudağı ince, alt dudağı etliydi. Bayan Stephanie Crawford onun çok dürüst bir adam olduğunu söylüyordu. Tanrı'nın sözünden başka buyruk tanımazmış. Biz de buna inanıyorduk çünkü Bay Radley baston yutmuş gibi dimdik duran bir adamdı. Bizimle asla konuşmazdı. O geçerken biz yere bakar ve günaydın efendim derdik. O da yanıt olarak öksürürdü. Bay Radley'nin büyük oğlu Pensacola'da oturuyordu. Noel zamanı eve gelirdi. O eve girip çıktığını gördüğümüz pek az kişiden biri de o olurdu. İnsanlar Bay Radley'nin Arthur'u eve çıkardığı günden itibaren evin ölü evine dönüştüğünü söylüyorlardı. Ama bir gün Atticus bize bahçede gürültü etmememizi, edersek bizi fena yapacağını söyledi. Kendisi evde olmadığı zaman gürültü ettiğimizi duyarsa bu işi Calpurnia yapacaktı. Görevi ona vermişti. Bay Radley ölmek üzereydi. Ölmesi zaman aldı. Radley'lerin arazisine giden yol iki başına yerleştirilen ahşap bıçkı tezgahlarıyla kapatıldı. Yaya kaldırımına saman kondu ve trafik arka sokağa yönlendirildi. Doktor Reynolds her geldiğinde arabasını bizim evin önüne park edip Radley'lerin evine yürürdü. Jem'le ikimiz günlerce avlunun çevresinde dolaştık durduk. Sonunda bıçkı tezgahları kaldırıldı. Son yolculuğunu yapan Bay Radley bizim evin önünden geçerken ön verandadan seyrettik. Calpurnia, Tanrı'nın yarattığı en aşağılık adam geçiyor diyerek düşünceli düşünceli avluya tükürdü. İkimiz şaşkınlıkla Calpurnia'ya baktık. Çünkü beyaz adamların hal ve gidişleri üzerine pek ender konuşurdu. Bay Radley toprağın altına girince mahalleliler Öcü Radley'nin dışarı çıkacağını düşündüler. Ama öyle olmadı. Pensacola'daki abi eve döndü ve Bay Radley'nin yerini aldı. Onunla babası arasındaki tek fark yaşlarıydı. Jem, Bay Nathan Radley'nin de boş gezenin boş kalfası olduğunu söylüyordu. Fakat biz kendisine günaydın dediğimizde Bay Nathan bizimle konuşurdu. Bazen onu elinde bir dergiyle kasabadan gelirken görürdük. Biz Dill'e Radley'leri anlattıkça o daha fazlasını öğrenmek istiyor, köşedeki elektrik direğine sarılıp daha uzun süre orada duruyor, daha çok merak ediyordu. Acaba içeride ne yapıyor? Merak ediyorum diye mırıldandı Dill. Sanki kafasını kapıdan dışarı çıkarıverecekmiş gibime geliyor. Zifiri karanlıkta dışarıya çıkıyor çıkmasına dedi Jem. Bir keresinde Bayan Stephanie Crawford gecenin bir yarısı uyanmış. Pencereden dosdoğru kendisine bakarken görmüş onu. Bir iskelet kafası bakıyor sanmış. Sen hiç gece uyanıp onun ayak seslerini duymadın mı Dill? Hah, işte böyle yürüyor. Jem çakıl taşlarının üzerine ayaklarını sürüdü. Bayan Rachel geceleri neden kapıyı sıkı sıkı kapatıyor sanıyorsun? Onun ayak izlerini sabahları bizim arka avluda kaç kez gördüm. Sonra bir gece bizim arkadaki tel kapıyı tırmaladığını duydum ama Atticus yetişene kadar gitmişti. Neye benziyor çok merak ediyorum dedi Dill.
Jem, Radley öcüsünü tanımladı. Akla çok uygun bir tanımdı. Ayak izlerine bakılırsa boyu bir doksan kadardı. Yakaladığı sincapları ve fareleri çiğ çiğ yiyordu. Ellerinde bu yüzden kan lekeleri vardı. Bir hayvanı çiğ çiğ yerseniz elinizdeki kan lekeleri yıkasanız da çıkmazdı. Suratının ortasında pürüzlü bir yara izi vardı. Ağzında diş diye ne kaldıysa onlar da çürüktü. Patlak gözlüydü. Çoğu kez ağzından salyalar akıyordu. Gelin onu dışarıya çıkarttıralım dedi Dill. Nasıl bir şey olduğunu görmek istiyorum. Canına susadıysan gider kapısını çalarsın dedi Jem. İlk baskınımız ancak Dill Jem'le bahse girdiği için gerçekleşebildi. Radley'lerin bahçe kapısına kadar gitmeye cesaret edebilirse iki Tom Swift'e karşılık bir gri hayalet verecekti. Hiçbir cesaret sınavını geri çevirmeyen Jem tam üç gün düşündü. Herhalde onurunu kurtarmak canını kurtarmaktan önemli olmalıydı ki Dill'e kolayca teslim bayrağı çekti. Korkuyorsun dedi Dill ilk gün. Korkmuyorum ancak saygısızlık etmek istemiyorum dedi Jem. Ertesi gün Dill, öyle çok korkuyorsun ki ön avlusuna ayağının ucuyla bile dokunamazsın dedi. Jem ise korkmadığını düşünüyordu çünkü her gün okula giderken Radley'lerin evinin önünden geçiyordu. Hep koşarak geçiyorsun dedim. Ama Dill üçüncü gün onu teslim almayı başardı. Jem'e Meridian'daki insanların kesinlikle Maycomb'dakiler kadar korkak olmadıklarını söyledi. Maycomb'lar kadar korkak insanlar görmemişti. Bu kadarı fazlaydı. Jem köşeye kadar yürüdü. Köşede durup elektrik direğine yaslandı. Ev yapımı menteşelerle tutturulmuş kapıya baktı. Biz de onun yanına gittik. Şunu kafana koy Dil Harris. Bu adam hepimizi tek tek öldürecek dedi. Senin gözlerini oyduğu zaman sakın kabahati benim üstüme atma. Bunlar senin başının altından çıktı. Unutma. Hala korkuyorsun diye mırıldandı Dil ısrarla. Jem hiçbir şeyden korkmadığını Dill'e son kez tekrarladı. Benim tek derdim bizi yakalamayacağı şekilde onu dışarı çıkarmanın bir yolunu bulmak. Ayrıca Jem'in bir kız kardeşi vardı. Onu da düşünmek zorundaydı. Bunu söylediğinde korktuğunu anladım. Evin tepesine atlamasını söylediğim zaman da kız kardeşini düşündüğünü söylemişti. Ölürsem sen ne yapacaksın demişti. Sonra atlamış, bir yerine bir şey olmamıştı. Sorumluluk duygusunu da Radley'lerin evi konusu ortaya çıkana kadar hatırlamadı. Korktun mu dedi Dill. Korktunsa o zaman. Dill böyle şeyleri düşünmeden olmaz ki dedi Jem. Dur biraz düşüneyim. Bir kaplumbağayı kabuğundan çıkmaya zorlamak gibi bir şey bu. Nasıl yani diye sordu Dill. Bir kibrit çakıp altına tutarsın. Radley'lerin evini tutuşturursa bunu Atticus'a söyleyeceğimi belirttim. Bir kibrit çakıp kaplumbağanın altına tutmanın iğrenç bir şey olduğunu söyledi Dill. İğrenç falan değil. Sırf dışarı çıkarmak için ateşin içine atmak gibi bir şey değil diye gürledi Jem. Kibritin ona zarar vermeyeceğini nereden biliyorsun? Kaplumbağalar hissetmez aptal dedi Jem. Hiç kaplumbağa oldun mu? Aman be Dill, dur düşüneyim biraz. Bence onu şaşırtabiliriz.
Jem öyle uzun uzun düşündü ki Dil biraz ödün vermek istedi. Korktuğunu söylemeyeceğim. Gidip eve dokunursan gri hayaleti sana vereceğim. Jem'in yüzü güldü. Eve mi dokunacağım? Hepsi bu mu? Dil başıyla onayladı. Emin misin? Hepsi bu mu? Geri döndüğümde yaygara koparıp başka türlü şeyler söylemeyeceksin ama. Tamam, hepsi bu kadar, dedi Dil. Seni avluda görünce belki kovalamak için dışarı çıkar. O zaman Scott'la ikimiz üzerine atılır, onu yere yatırırız ve ona zarar vermeyeceğimizi söyleriz. Köşeden ayrıldık. Radley'lerin evinin önünden geçen sokağın karşısına geçtik. Bahçe kapısının önünde durduk. Haydi git, dedi Dil. Scott'la ikimiz senin hemen arkanda olacağız. Gidiyorum, dedi Jem. Acele ettirmeyin. Arazinin köşesine kadar yürüdü. Sonra geri döndü. Sanki en iyi şekilde nasıl gireceğine karar vermek istermiş gibi kaşlarını çatıp başını kaşıyarak o dümdüz araziyi inceledi. O sırada alay eder gibi güldüm. Jem hızla bahçe kapısını itti. Evin yan tarafına koştu. Duvara bir şaplak vurup geri dönerek yanımızdan geçti gitti. Bu girişiminin başarılı olup olmadığını görmek için bile beklemedi. Dill'la ben de onun arkasına takıldık. Sağ salim kendi ön verandamıza ulaşmıştık. Hızlı hızlı soluyarak dönüp arkamıza baktık. O eski ev her zamanki gibi küskün ve suratsız görünüyordu ama sokağın aşağısına bakınca sanki içerideki bir kepengin kımıldadığını gördük. Tıkırt! Küçücük, neredeyse görünmez bir hareketin ardından ev yine kımıltısızdı.